Evet, şu an giden yolcu peronuna gidiyorum. Tabii ki Manisa Yıldızı seyahat otobüsünü arıyorum, bulacağım. Aşkımdan bir bala. Evet, gidiyoruz. Şu anda otobüsümüze doğru gidiyoruz. Jet hızında. Nerede lan bizim otobüs? Nerede lan bizim otobüs? Evet arkadaşlar, sonunda bulduk. Peronumuzu bulduk. Otobüsü bekleyeceğiz. Saat kaç? 48, yarım saatimiz var. Beklemedeyiz. Çek. Evet arkadaşlar, şu anda otogardayım. Bekliyorum. Saat 11.30'da otobüsüm gelecek. Otobüse binip gideceğim inşallah İstanbul'a. Evet, sezeri bekleyiş de hala sürüyor. Otobüsümüz gelmedi daha. Bekliyoruz, beklemeliyiz. Yoruldum vallahi. Bekliyoruz.
7 yılın hatrı vardı, o hatrın katranı kaldı. Anılara saygım vardı, o saygıyı ölüm sardı. Bir hiç uğruna ben yıllarımı heder ettim. Bu kısacık ömrüme ben tonlarca keder ektim.
Bilinmezlik içindeyim, bir bilseler neler çektim. Gözlerime uyku girmez, geceleri sabah ettim. Unut dediler bana, unutamadım. Yapılan kahpeliği kaldıramadım. Hayata tutun dediler, tutunamadım. Bilinmezlik içindeyim, bir bilseler neler çektim. Gözlerime uyku girmez, geceleri sabah ettim. Unut dediler bana, unutamadım. Yapılan kahpeliği kaldıramadım. Hayata tutun dediler, tutunamadım.
Evet, şu anda da Esenler metrodayız. Binip Merter'de ineceğiz. Sonra Esenyurt uçacağız. Tabii o tarafta geleceğim ben. <laughs> Evet arkadaşlar. Yanlış metroya binmişim. Geldim farklı yerde. Orada direkt indim ilk durakta. İlk duraktan geri gideceğim otogara. Otogardan bu sefer kendi metroma bineceğim. Rezillik. Evet, Merter durağından indim. İstanbul. Karmaşık. Şimdi de metrobüse gidiyoruz. Metrobüse, tramvay hattına gidiyoruz. Karşıda tramvay hattı var. Göstereceğim.
Yeri yılın hatırı hatırın katranı kaldı. Anılara saygım vardı, o saygıyı ölüm sardı. Bir uğruna ben yıllarımı heder ettim. Bu kısacık ömrüme ben tonlarca keder ettim. Bilinmezlik Bir bilseler neler çektim. Gözlerime uyku girmez, geceleri sabah ettim. Unut dediler bana, unutamadım. Yapılan kahpeyi kaldıramadım. Hayata tutunma dediler, tutunamadım. Eskisi gibi.
Tabii cumartesi güne denk geldiğim için öğrenciler YKS sınavına giriyorlar. İstanbul'un bağları. Yolları güzel ha. Eko Başkan neredesin Eko Başkan? İstanbul Üniversitesi 1453. Şimdi şu karşıya geçeceğim. Karşıda otobüsüme binip gideceğim. Kara kaş, kara gözlere vuruldum. Çok yoruldum be. Dün akşam 12'den beri yoldayım, yollardayım. İstanbul'a varması ayrı bir dert. Bir yerden bir yere gitmesi ayrı bir dert. Ulan kameram kötü mü? İyi, ne? Şimdi de o dolmuşumuza gidelim. Yeter, bıktık ya, bıktık.